Esselamu Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, e, Van'dan dönüyorum. Urfa'ya doğru gidiyorum. Urfa şu anda e, Siverek'ten Urfa istikametine gidiyorum. Burası Siverek Urfa arası. Urfa'dan da Gaziantep, Hatay istikametine gideceğim. Arkadaşlar bugün günlerden pazar. sekizinci ayın altısı. Saat on on altı. Yollardayız. Devam ediyoruz. Dün bir video yayınladım arkadaşlar. Videomun konusu kendini düzelt ki dünya düzelsin. Yani konusunu e, önceden belirlemedim arkadaşlar. Yani öyle e, sonradan yani o konuyu seçtim. O konunun o ismi koydum. Yani e, anlattığımız konu, dünkü konu, insan kendini düzeltirse her şey düzelir. Her şey e, insanın düzelmesine bağlıdır. İnsanın insanın e, durumuna bağlıdır. Bakıyoruz herkes şikayetçi arkadaşlar. Herkes şikayet ediyor. Pahalılıktan şikayet ediyor, şundan şikayet ediyor, bundan şikayet ediyor. Şikayet yani karanlığa sövme. Herkes karanlığa sövüyor. Çoğu insan yani. Çoğunlukla insanlarımızın çoğu hep karanlığa sövüyor. Ama bu karanlık niye oldu? Niye oluyor? Kafa yorduğu yok. Bir ışık, bir e, ışık yakayım. Bir e, bu karanlığı def etmek için bir çaba sarf edeyim. Bir kafa, kafa yorayım yok. E, hazıra konmak istiyor herkes. Çünkü hani herkes dediğime bakmayın. E, elbette istisnalar vardır. Yani inşallah e, yani o istisnalardan e, olanlardan oluruz.
Yani arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurur. Siz nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Yani yönetimi yönetime e, sövmek, şunu bunu şey etmek, yani eleştirmek yerine kendimizi eleştirmemiz lazım. Biz bu e, yönetimin e, yönetim yani oluşurken bizim sorunumuz, e, sor, sorumluluğumuz neydi de yapmadık. Yani biz neden e, yani kendi görevlerimizi, kendimize bize düşen e, sorumluluğu yerine getirmedik? Biz bunun derdine düşmemiz lazım. Biz kendi kendimizin e, sorumluluğunu, kendi sorumluluğumuzu e, düşünmemiz lazım. Şimdi <clears throat> biz kendi sorumluluğumuzu yapmazken başkasının başkasının sorumluluğunu yapmasını beklemek abesle iştigaldir. O yüzden evvela insan kendinden başlamalı. Kendine düşeni yap, yapmalı ve ondan sonra ondan sonra eleştirme hakkı e, kendinde bulmalı. Yani önce kendisini eleştirmiyor, kendisini hiç eleştirmezken başkasına gelince eleştiri dozunu bile aşarak hakarete varan yani sözler sarf ediyor. Hakar, hakarete varan e, cümleler kuruyor. Yani arkadaşlar, sorunu elbette <clears throat> başkasından yani yap, başkasının e, sorumluluğunu beklememiz lazım. Yani sorumluluğunu yapmasını beklememiz lazım ama önce kendimizin. Önce kendimiz. Çünkü e, yönetim belirlenirken herkese soruluyor değil mi? Yani yani bu sözde demokrasi, sözde demokrasi diyorum, yani özde demokrasi değil de sözde demokrasi de e, soruluyor, halka soruluyor. İşte kim sizi yönetsin? Nasıl yönetilmek istiyorsunuz? Bu millette e, ekserisi, çoğunluğu Çoğunluğunun e, kararına göre göre gel, e, bir yönetim belirleniyor. Dolayısıyla o yönetim de kendi becerisine göre, kendi e, kapasitesine göre, kendi e, görüşüne göre, dünya görüşüne göre bir yönetim tarzı, bir yönetim şekli belirliyor kendi kendince. Ama hayırlı ama şerli. Ama bunun sebebi, bunun müsebbibi kimdir? Bizler değil miyiz arkadaşlar? Bizleriz. Yani biz seçiyoruz, biz belirliyoruz. E demek ki biz onu talep ediyoruz. Bizim talebimiz doğrultusunda belirleniyor. E biz mesela e, daha iyisini istemek varken neden daha e, kötüsünü ya da daha ehvenini isteme yoluna gidiyoruz? Neden? Çünkü bize bu fikriyatı birileri veriyor. Bu fikriyatı, bu düşünceyi bizlere empoze ediyorlar. Bize dayatıyorlar. Bize sindire sindire, sindire bize yediriyorlar fikirlerini. Biz ne yapıyoruz? Biz de onların tuzağına düşüyoruz arkadaşlar. Halbuki biz fikrimizi nereden almamız lazım? Medyadan, şuradan, buradan değil. Biz fikrimizi, fikrimizi Allah ve Resulünden almamız lazım. Biz fikrimizi nereden alıyoruz arkadaşlar? Fikri, bizim fikrimiz yani nereden oluşuyor, nasıl oluşuyor? Bir kendimize bir e, soralım. Kendimize e, kendimizi bir, bir hesaba çekelim. Nereden oluşuyor? Kur'an okuyarak mı oluşuyor? Hadis okuyarak mı oluşuyor? Bunları okuyarak, bunların üzerinde kafa yorarak, yorarak mı oluşuyor? Yoksa sağdan soldan medya yoluyla, internet yoluyla, şurada buradan aldığımız e, bilgiler, yani bilgi bilgi e, duyduklarımız, gördüklerimizden ibaret değil mi? Yani fikrimiz nasıl nasıl oluşuyor? Halbuki fikrimizi dediğim gibi biz inancımızdan oluşması lazım. İnancımızın e, inancımız bizim fikrimizi şekillendirmeli. Ama biz e, İnancımızı doğru kaynaktan, doğru yerden almıyoruz ya da alamıyoruz ya da almasını bilmiyoruz. Yani çeşitli sebepler vardır. Ama sonradan da nasıl e, başımıza bu işler geldi, bu sorunlar geldi diye yakınıp duruyoruz. Halbuki bunun sebebi bizi, biziz. Müsebbibi biziz. Yani ilk önce yani insanlar, Müslümanlar diyelim, evvela kitabını bildikten sonra o kitabı ilk emri oku diyor. Oku. En azından Kur'an'ı oku. Kur'an'ı okuduğun zaman zaten anlarsın zaten e, ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini. O bir hayat rehberidir Kur'an-ı Kerim. Hayat rehberi. Sana ne yapman gerektiğini, nasıl yapman gerektiğini, neyi nerede araman gerektiğini seni yönlendirir o Kur'an. Yeter ki sen onu anla. Ama biz ne yapıyoruz? Okumuyoruz. Sadece onun bunun kendimizi yormuyoruz yani. Niye? Birileri bize e, kolaydan kazanmayı, emek etmemeyi, emek sarf etmemeyi bize, bizim e, zihin kodlarımıza yerleştirdi. Emek etmiyoruz. Bize dedi ki kolay gelsin arkadaşlar, kolay gelsin dayılarım, amcalarım. Biz de sağ ol dedik. Kolay, kolay. Kolay nasıl gelir? Hep kolaya kaçtık değil mi? Zihnimiz, çünkü zihnimizin yani e, şey arkasına, bilinç altımıza bu kolay gelsini yerleştirdiler. Yerleştirdiler yani biz eskiden e, İslam kültürü öyle demezdi. Yani kolay gelsin İslam kültüründe yoktur. İslam kültüründe hayırlı işler, hayırlı günler, selamun aleyküm, işte bu tür e, nidalarla, bu tür bu tür şekilde e, yani birbirimize hitap ederdik. Ama şimdi kolay gelsin. İyi günler e, demiyor. Günaydın. Bizde hayırlı sabahlar vardı. O nereye gitti? Kaçtı o. Kayboldu. Hayırlı sabahlar. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Bu tür sözler neredeyse tarihe karışacak.
Neden? Çünkü bize o, o kelimelerin yerine bizim zihnimize günaydını, e, tünaydını, e, efendime söyleyeyim e, ha, e, kolay gelsini aşıladılar. Toplum olarak bunu, bunu bilinçaltımıza ektiler bunu. Ve biz farkında bile olmadan biz onlar gibi düşünür olduk. Onlar gibi gibi e, hareket eder olduk. Ya arkadaşlar biraz gerçekten düşünelim yani biz bu millet bu millet kiminle savaştı? Kiminle yedi düvelle kiminle savaştı bu millet? Batılılarla değil mi? E, peki Batılılarla savaştı. E, İngilizle savaştı, Yunan'la savaştı, İtalyanlarla savaştı, Anzaklarla savaştı. Bunlarla savaştı ama biz kim gibi olmak olmaya çalışıyoruz? Onlar gibi. Onların <laughs> onların birliğine girmeye çalışıyoruz. Niye? Ya biz yenmişsek biz onları, biz onları denize dökmüşsek neden biz onların birliğine e, biz kovmuşuz? Biz kovduğumuz insanları, denize döktüğümüz insanların e, yanına gitmeye çalışıyoruz. Onların birliğine girmeye çalışıyoruz. Onları e, onları taklit ediyoruz. Onlar onların e, onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Onlar gibi düşünüyoruz. Niye? Bu bu bunda bir çelişki yok mu arkadaşlar ya? Çelişki yok mu biz? Biz niye onlar gibi oluyoruz? Onlar bizim gibi olsun. Madem ki biz onları yendik, biz onları denize döktük. Galip olan biziz. Neden onlar bize benzemedi de biz onlara benziyoruz? Ya biraz düşünelim ya. Sonra da e, şikayet ediyoruz. Neden pahalılık var? Neden bu böyle? Neden bu şöyle diye şikayet, şikayet, şikayet. E arkadaşlar işte sebep bu. Bizi uyutur, uyuttular. Bizi kendilerine e, benzetmeye çalışmıyorlar. Bizi sömürmek için e, bizi bizi e, bu hale getirdiler. Biz araştırmayalım, öğrenmeyelim, e, sorgulamayalım, hakikati öğrenmeyelim, gerçeği öğrenmeyelim diye bizi uyuttular arkadaşlar. Bizi e, Bizi sömürmek için, bizi e, sömürmek için kolay lokma haline getirdiler bizi arkadaşlar. Haim Nahum doktrinini, doktrinini e, bir araştırın. Sevr Anlaşması'nı, Lozan Anlaşması'nı bir araştırın. Yani konudan konu açılıyor da arkadaşlar hepsi birbirine bağlantılıdır zaten. Yani hiçbir şey tesadüf diye bir şey yoktur. Tesadüf bize bizi bize tesadüfü de öğretti, yani aşıladılar. Yani her şeye tesadüf gözüyle bakıyoruz. Niye? Araştırmayalım. Halbuki tesadüf yoktur, tevafuk vardır. Ne fark var tesadüf ile tevafuk arasında? Arkadaşlar tesadüf olmama, olmayacaktı da denk geldi. Yani zar attık, denk geldi altı altı, şeş, yani ne, ne diyorlar ona? Hani beş beş, şeş beş neyse yok. Denk geldi. Yani kumar zihniyetini aşıladılar bize. Aslında böyle olmayacaktı. Böyle geldi, denk geldi. Ya tesadüf oldu. Aslında böyle bir, bir e, bunu etkileyen, bunun bunun etkeni yoktur. Yani ki arkasındaki e, sebebi araştırmayalım diye tesadüfü de bizim zihnimize aşıladılar. Kodladılar. Halbuki tevafuk vardır. Tevafukta bizim inancımızda tevafuk vardır. Tevafukta sebepsiz bir şey yoktur. Sebepsiz bir şey yoktur. Her şeyin bir sebebi vardır. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de e, her şeyi bir sebeple yarattık, bir sebebe bağladık diyor. Biz Kur'an'dan uzaklaşınca, uzaklaştıkça onlar bizi daha çok sömürüyor. Onlar bizi daha çok kandırıyor. Onlar bizi daha çok e, fakirleştiriyor. Biz de onların tuzağına düşüyoruz. Yani onların e, onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Onları örnek alıyoruz. Halbuki ne yapmamız lazım? Biz İslam e, alimlerini, İslam'ın e, önderlerini örnek almalıyız ki bu cendereden, bu e, şeyden kurtulmamız lazım. Kendimizi çek, kendimizi düzeltmemiz lazım. Yani kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Aksi takdirde bu karanlıklar, bu e, hayat pahalılığı, bu sıkıntılar azalmaz. Bilakis daha da artar arkadaşlar.
Emin olun ki daha da artar. Yani öyle e, bunlar tesadüf olmuyor. Her şeyin bir sebebi var. Araştıralım sebeplerini. Araştıralım, bak, bakalım ne, ne, neyden kaynaklanıyor. Yani şimdi e, her şeyi böyle karıştırarak her konu şey etmiyorum. Bakın yani bütün bu başımıza gelen sorunların sebebi sebebi e, yani temelde bizleriz. Biz araştırmayıp biz doğru e, kendimize doğru bir yol tayin etmeyişimizden kaynaklanıyor. Kendimizi doğru bir yol tayin etseydik, yani Allah'ın kelamına, Allah'ın ipine sarılsaydık, Allah'ın yolundan yürüseydik, şeriata, İslam'a sarılsaydık, İslam'a göre yaşasaydık, e, yani başımızda bu yönetim olmazdı. Hangi yönetim olurdu? Adil düzen olurdu. Allah'ın istediği bir e, yönetim olurdu. Ve o yönetim e, bizi sömürmek isteyenlere kendimizi sömürttürmezdi. Yani halkın e, İslam İslami tabirle tebaanın tebaanın e, hukukunu korurdu. Bize dediler ki sen vatandaşsın. Eskiden vatandaşlık yokturdu Osmanlı döneminde. Ne vardı? Allah'ın kulları vardı. Kulluk vardı. Herkes Allah'ın kulu. Ne Türk vardı, ne Arap vardı, ne Kürt vardı, ne Laz vardı. Ne... Hepsi Allah'ın kulları. Şimdi ne oldu? Vatandaş olduk. Vatandaş. Vatanda bir taş. Aman düşünme. Sen taş olduğunu bil. Sen taşlaş. Sen düşünmene gerek yok. Biz seni yönetiriz. Niye biz vatanın bir taşı olalım? Biz vatanın bir e, insanıyız, insanıyız. Eşrefi mahlukat insanıyız. Vatandaş değiliz biz. Biz Allah'ın kulları olacak, olmak istiyoruz. Yani illa bunu, bunu mu her yani aklıma geleni hep söylüyorum da arkadaşlar gerçekten yani e, biz batıya doğru gidiyoruz ama doğuya gittiğimizi zannediyoruz. Yani Allah bize bize kıble olarak Kabe'yi göstermiş. Biz kıble olarak başka yeri seçmişiz yani. Yani illa böyle ağır ağır mı konuşmamız lazım? Bizim şu anda kıblemiz neresi arkadaşlar? Bizim kıblemiz şu anda e, Kabe mi? Kabetullah mı? Yani namaza yöneliyoruz, yönümüzü kıbleye çeviriyoruz. Allah'ın evine çeviriyoruz. Şeklen ama gerçekte Avrupa Birliği'ne e, kıblemizi çeviriyoruz. Yönümüz Avrupa Birliği. Sen fert fert istediğin kadar çevirsen kendini kendini e, şeye, kıbleye. Ama senin bindiğin gemi, senin ülken e, Avrupa Birliği'ne gidiyor.
Yani Avrupa Birliği'ne gidiyor, başka yere gidiyor. Yani Allah'ın e, şeyine, Allah'ın belirlediği çizgiye e, doğru mu gidiyor? Bir bakın. Bunun da sebebi biziz. İşte biz ne zaman fikriyatımızı, düşüncelerimizi e, Kur'an ve sünnetten alırsak böyle e, ve Kur'an ve sünneti anlatanlardan alırsak o zaman kendimize doğru bir istikamet çizebiliriz. Aksi takdirde bizim e, başımıza geleceklerden e, yani sorumlu yine bizleriz. Yine sorumlu bizleriz. Yani biz kendimize ne zaman çeki düzen verirsek, ne zaman yolumuzu düzeltirsek, ne zaman istikametimizi düzeltirsek, hayatımızı e, düzeltirsek, doğru bir ahlak üzerine, doğru bir e, yaşam tarzını benimsersek, o zaman bizim yönetimimiz de bizim istikametimiz de düzelir. Allah da bize doğru bir istikamet, doğru bir e, yönetim verir ve işler rayına girer. Sorun nerede? Sorun e, biz e, kurtuluşu yanlış yerde aramamızdır. Yanlış yerde arıyoruz kurtuluşu. Kurtuluş Allah'ın kelamında, Resulullah'ın sünnetindedir. Başka kurtuluş yeri aramayın. Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz ama o namazı, o orucu araştırmıyoruz. Ne demek olduğunu araştırmıyoruz. Yani biraz biraz araştırsak, biraz okusak, biraz üzerinde tefekkür etsek, anlasak e, istikametimizi belirleyeceğiz ama e, birileri engel koymuş, dilimizi değiştirmiş, harflerimizi değiştirmiş, her şeyimizi değiştirmiş, anlamayalım diye. Biz de onların oyununa, tuzağına düşmüş olduk. Uyanalım artık, kendimize gelelim, hakikati İslam'dan, Kur'an'dan başka yerde aramayalım. Aramayalım arkadaşlar. Kur'an ve sünnet bizim tek kurtuluş reçetemizdir. Bu düşüncelerle arkadaşlar e, sizleri Allah'a emanet ediyorum. yirmi dört yirmi beş dakika oldu. Bugünlük bu kadar diyelim.
Ee, biraz biraz dediğim gibi e, yani gerçekleri gerçekleri gerçek yerde, doğru yerde arayalım arkadaşlar. Allah bizleri hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı da batıl bilip batıldan kaçmayı hepimize nasip eylesin diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.